Kripto komisyoncusu Voyager Digital tarafından yapılan ankete göre ABD'deki bireysel yatırımcılar Bitcoin'den çok Cardano'dan umutlular. Ankete katılım sağlayan yatırımcıların %32'si Cardano'nun yükselişe geçeceğini düşünürken %22'lik kısmı ise Cardano yerine Bitcoin'i tercih ediyor. Sonuçlar Cardano'nun 1.5 dolara ulaşmasının ardından geldi. Cardano bu yükselişin ardından kısa bir süreliğine en büyük dördüncü kripto para birimi olmuştu. Konuyla ilgili olarak Voyager Digital CEO'su Steve Ehrlich şu ifadeleri kullandı: “Elbette bugünlerde herkes Bitcoin hakkında konuşuyor. Ancak ankette Cardano'nun Bitcoin'in önünde geldiğini görmek bizim için de gerçekten büyük bir sürpriz oldu.”